Evet arkadaşlar, yeni bir New World videosundan herkese merhaba. Şimdi bugün Thick Hide videosu çekiyorum. Aslında Rawhide çekecektim. Çektim de. Bakın kısa bir sürede dört bin yüz otuz yedi tane Rawhide aldım. Güzel bir rotasyon buldum. Döndüm, videoyu çektim ama maalesef kayıt almamış. Aynı yere bir daha dönesim gelmedi açıkçası. Ona o yüzden yarın çekeceğim. Şimdi burayı sizle birlikte döneceğim. Hani deneme amaçlı şu Fast Travel'dan e, buraya kadar bir farmladım. Güzel veriyor. Tahmin ettiğim doğru çıktı. Great, Great Cleavage'deyiz. E, burada kasabadayız. Şimdi bu yukarıdan aşağı geyikler var. Onları aldım. Güzel bir thick hide veriyor. Burada bir de şöyle güzel bir e, kurt farmı var. Onu da arada bir alırsınız. Ben şunu normalde ki, önden kesmeyi tercih ediyorum. Çok vurduğu için de. Neyse, sorun değil. Konsa hiç vermediğim için bu arada ben biraz fazla hasar alıyorum ama ölmem burada. <clears throat> Şimdi bakalım kaç tane veriyor. elli bir tane, yani daha ne versin? Aynı anda kaç tane kurt kestik. Burada birkaç arkadaş da var. Böyle bir görev var mı bilmiyorum ama e, geyik öldürüyorlar. Geyiklerden de çok güzel geliyor. Daha demin aldım. Şöyle kendinize çekebilirsiniz. Dediğim gibi şu an birkaç eksik var. Ha, adam geyiği kesmiş, almamış ama. Bu arada Thick Hide ile ilgili de bir şey söyleyeceğim size şimdi bunu aldıktan sonra. Thick Hide değerlendi. Güncellemeden sonra değeri çok düşmüştü. Evet, Rawhide daha değerli ama şöyle bir şey var. Ha, bu bunu alamıyor mu? Ha, alıyor. Bu arada geyikle ilgili de şunu söyleyeyim. Ee, şehirlerde bazı geyikler avlanmıyor. O avlanıp avlanmayanın farkında nasıl olduğunu ben size anlatırım. Buradakilerde öyle bir sorun yok ama çünkü burası herhangi bir şehre bağlı değil.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Tukaş sekiz yüz gram siyah zeytin altmış dört lira doksan kuruş, Signal
Kendi halinde bir kasaba. Bu siteyi gösterecektim. Siteden reklam geldi ya. Şimdi bu New World Market Prices diye bir site. Burada bakın Thick Hide fiyatları ilk günler sıfır on falandı. Auru sıfır otuz beş. Aboton'a bakıyorum sıfır kırk sekiz. Antares neresi bilmiyorum sıfır altmış dört. Bari'de sıfır elli bir. Yani genel olarak rastgele tıklayayım. Leo'ya tıklayayım. Bu, yani Thick Hide değerlendi arkadaşlar. O yüzden hani kasabilirsiniz. Şunu da dediğim gibi hani, evet Rawhide daha pahalı ama genel olarak Rawhide farm yerleri dolu olduğu için kasması da e, daha zor oluyor. O yüzden Thick Hide'ı değerlendirebilirsiniz bence skinning olarak. Hani siz bir kendiniz bakın. Ra-, e, yarım saatte bir saatte artık kendinize bir süre koyun. Acaba Rawhide'dan mı daha çok kazanıyorum yoksa Thick Hide'dan mı, bir bakın. Ona göre farmlarsınız.
Şimdi ben bu videoyu çekeyim. Ya bu videoyu çok uzatmayacağım bu arada. Çünkü dediğim gibi burayı böyle dönüyoruz. Bu mağaranın etrafında dönüyorum bu arada ben. Ee, bu arada bu geyikleri normalde de tek atarım ama Wildlife Combat Trophy'lerimi ben sattım. Güzel bir buy order fiyatı vardı. Ben de satayım dedim. Yoksa bunlara, geyiklere tek atarım yani. Şu anda atamıyorum. Bu mağaranın etrafında dönün diyordum en son. Çünkü o mağara çıktığında tekrar, bu arada bakın, bu benim asla farmladığım bir şey değil. elli gold elli gold'tur. Onun bana maliyeti beş gold falandı yani. beş on gold'tu. Buy order, sell, sell order. Ee, şimdi bununla ilgili de video çekeceğim. Hani aslında talep geliyordu ama video çekmeyi düşünmüyordum. Bunun sebebi hani pazarda al sat yaparak para kazanma tamamıyla tecrübeye dayalı. E, sonra şunu düşündüm. Ben de bu tecrübeyi durduk yere e, bir anda bir gecede bana yüklenmedi. Hani en azından size nasıl tecrübe edebileceğinizi, bunun taktiğini göstereceğim. Videoyu izledikten hemen sonrasında bir anda e, şey yapamazsınız bu arada. Direkt böyle bir anda kazanmanızı beklemem ama gördüğünüz gibi hızlı çıkıyor bunlar. Zamanla siz de o işten güzel para kazanabilirsiniz. Yani ben şu anda günlük eğer vakit harcadığım bir günse e, yirmi K falan kazandığım oluyor açıkçası. Değişiyor bazen üç K, beş K. Hani biraz da şans lazım ama asla zarar etmiyorum. Bunu da taktiğini göstereceğim. Bu arada az kurt geldi ya. Siz de gelin bakayım. Şurada var mı? Yok. Bu Thick Hide videosu bu kadar arkadaşlar. Hani ben kalkıp yarım saat size gösterip vaktinizi almaya gerek yok hani. Şimdi nasıl bu kadar aldığımı da göstereyim. Şimdi şey yorumları geliyor. Ben buraya döndüm, bana bu kadar gelmedi. Şimdi arkadaşlar karakter kısmında bakın Dex. Şu kısmı Dex ile skinning yapılıyor. Şu kısma geldiğimiz zaman yüzde on skinning speed alıyoruz. Buraya geldiğimizde skinning ile alakalı bir şey yok. Burada da yok. Burada skinning yani deriden topladığımız eşyalar daha az yer kaplıyor. Burada yine skinning speed alıyoruz. Yani deriyi toplama hızı. Burada en önemli kısımlardan birisi bu. Şu noktaya geldiğimizde bize deri daha fazla veriyor. Şuraya geldiğimizde. Sonrasında burada yine skinning ile alakalı bir şey yok. Şu en üstte üç yüz elli dex'i geçtiğimiz zaman da bize skinning'den gelecek değerli eşya, e, ihtimalini arttırıyor. Örnek olarak ne verebilirim? Mesela Shadow Fur, Scarite, farm yerinize göre değişir, Shift Hide vesaire. Onun gelme ihtimalini arttırıyor.
Onun dışında Proficiency müziği, yani Gathering müziği. O müzik, ben bunu çalmayı tercih ediyorum. Çaldığınız önemli değil bu arada. Şuradan müziği seçiyorsunuz. E, Fortune's Favor. Bunu çaldığınız zaman Gathering alırsınız. E, Proficiency içtiğimiz zaman, şunu içtiğimiz zaman gelir. Bir de Tools'la alakalı arkadaşlar. E, eğer ki Rawhide ve Thick Hide farmlıyorsanız şu Skinning Yield kesinlikle olması lazım sizde. Bu yedi yüz gear score oyundaki en üst seviye. Bu kadar olmasa bile e, yani bunun kötüsü de yüzde on yedi, yüzde on sekiz veriyor. Çok yüksek paralar vermeyin bence. Şu yield daha çok almamızı sağlıyor. Eğer ki Ironhide farmlıyorsanız Ironhide farmlamak özellikle güncellemeden sonra artık Scarhide, Smolderhide farmlamak anlamına geliyor. Bunu farmlıyorsanız da şu Skinning Luck kesinlikle olması lazım. Çünkü o Scarhide, Smolderhide yani dediğim gibi daha çok çıkması için. Kardeşim ben bazen Ironhide, bazen Rawhide değişiyor diyorsanız da ikisi birden kesinlikle e, Skinning Knife'ınızda olsun. Onun dışında e, şey yemekleri var. <clears throat> Skinning yemekleri var. Çok pahalıysa almanızı tavsiye etmem açıkçası. Onu da videosunu yemekle ilgili genel bir video çekeceğim. Ee, sanıyorum ki hatta çektim video onunla alakalı. Videolardan onu bulabilirsin. Hani sadece yemeklerden bahsettiğim değil ama e, kurtlar yine çıkmış. Bunları bir kez daha alıp videoyu sonlandırayım. Hani skinning hakkında anlatacak şeyler de genel olarak bu kadar aslında. Yarın müsait bir vakitte de umarım o müsaitliği yakalarım, yakalarım diye düşünüyorum bu arada. Ee, bir de Rawhide videosu çekeceğim. O rotasyonu e, fark edenler olmuş da olabilir. Ki ben, bence fark eden illaki olmuştur. Çünkü oyunda artık rotasyon Rawhide'da bayağı azaldı. Ama dediğim gibi bu Thick Hide piyasası yükselmişken burayı değerlendirebilirsiniz. Hemen birisi çalmaya geliyor. Gel. Ya al, ne olacak? Yani bu göreve gelmediyse eğer, bu arada böyle adamlar var. Bu kim biliyor musunuz? Hani bu ya bu kim dediğim, eğer ki çalmaya geldiyse benim orada öldürmüşüm abi ben kurtu. Ee, çalıyorsa bunlar şey işte hani o benim bir önceki çektiğim videoda bahsettiğim kitle yani bunlar. Ne gerek var abi? Yani şunu tamam aldın. Tamam bakın dediğim gibi bu adamın hakkına girmeyeyim. Belki niyeti o değildi. Hani atla gelip direkt önümde iç, indiği için diyorum. Belki de görev amaçlıdır. Ee, ne olacak yani bir otuz beş kırk tane ticket. Bence siz aranızda yapanlar da olabilir izleyenler arasında. Zamanında ben yaptım mı yaptım. Ya gerek yok. Bence gerçekten boş yere küfür yemeye falan gerek yok. Neyse. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Başka videolarda sıradaki Rawhide videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.